Evet, ufak bir aksaklıkla başladık. Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Haftanın ilk gününde e, Alper Altun YouTube kanalında e, yine gelişmelerle karşınızdayım. Arkadaşlar, e, önemli gündem maddeleri var. Videomuzun başlığı Amerika Birleşik Devletleri'nde iç savaş kapıda. Ne demek istiyoruz? Birazdan değineceğiz. Ee, az önce kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni açıklamalarda bulundu. Özellikle Türk lirası mevduatları ile ilgili yeni araçlardan bahsetti. Buna değineceğiz. E, emekliler ne kadar zam alacak? Konuşacağımız konulardan bir tanesi bu. Üçüncü doz hatırlatma dozu ile ilgili Uğur Şahin'den yeni bir açıklama var. BioNTech kurucusundan ve aşıyı geliştirenden. Bu konuya değineceğiz. Ve Türkiye'de, dünyada neler olup bitiyor buna bakacağız. Çok kısaca bir on beş yirmi dakika yine canlı yayın yapacağız. E, hafta içi her akşam yaptığımız gibi arkadaşlar canlı yayınımda. Bu arada e, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumları da değerlendireceğiz, konuşacağız. Hep birlikte sohbet etmiş olacağız. İnteraktif bir canlı yayın olacak. Bir de ilerleyen dakikalarda e, her yayınımda yaptığım gibi diksiyonla ilgili önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Bir haber spikeri olarak. Şimdi ilk konumuz arkadaşlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, az önce kabine toplantısı sonrasında yaptığı açıklamalar olsun. Sıcağı sıcağına Türk lirası mevduatları ile, e, için yeni bir düzenlemeden bahsetti. Yeni araçlar devreye alınıyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, başkanlığında bir araya geldi. Özellikle bugün e, ekonomideki yine e, dolar ve euroda buna bağlı olarak altındaki çıkışın ardından yeni ekonomi modeliyle acaba ilgili yeni bir şeyler söyler mi millete sesleniş konuşmasında diye merakla bekleniyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamaları. Ve bu e, özellikle ekonomi gündem maddesi ağırlıktaydı kabine toplantısında. Bununla ilgili Türk lirası mevduatları için yeni bir düzenleme getirdiklerini belirtti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bundan sonra hiçbir vatandaşımızın kur daha yüksek olacak diye mevduatını Türk lirasından dövize geçirmesine ihtiyaç kalmayacak dedi. Ee, ve döviz kurundaki dalgalanma sebebiyle fiyat vermekte zorlanan ihracatçı firmalarımıza doğrudan Merkez Bankası aracılığıyla ileri vadeli kur rakamı verilecek ifadelerini kullandı. Az önce yaptığı millete sesleniş konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni e, araçları devreye alıyoruz dedi.
Ve dediğimiz gibi özellikle ihracatçılar için Merkez Bankası üzerinden yapacağı e, bu yeni uygulamanın detaylarını paylaştı. Şirketler tarafından yapılacak temettü ödemeleri üzerindeki stopajı yüzde ona indiriyoruz diyor. Bireysel emeklilikle ilgili çok dikkat çekici yeni bir adım var. Yeni yıl itibarıyla artık on gün kaldı yeni yıla ve biliyorsunuz uzun bir zamandır devlet yüzde yirmi beşlik bir katkı payında bulunuyordu. Diyelim ki yıl boyunca siz tasarruf amaçlı geleceğe dönük bireysel emeklilik sistemine B E S'de e, aylık maaşınızdan ya da kendi gelirinizden bir para ayırıyorsunuz. Toplamda mesela e, yıl boyunca e, diyelim ki aylık iki yüz liradan iki bin dört yüz lira gibi bir rakam ayırdınız ya da düz hesap üç bin lira diyelim. üç bin liranın üzerine devlet de yüzde otuz ekleyecek. Eskiden yüzde yirmi beş ekliyordu. üç bin lira üç bin yedi yüz elli oluyordu. E, şimdi bunu yüzde otuza çıkarıyor. üç bin lira artık üç bin dokuz yüz lira olacak. yüzde yirmi beşlik o devlet katkısı da yüzde otuza çıkarılıyor arkadaşlar. Bununla ilgili e, atacakları bu adımdan bahsetti. Yastık altında iki yüz seksen milyar, milyar dolara e, değere sahip beş bin ton altın bulunuyor dedi. Ekonomiye kazandırılması için piyasa paydaşlarıyla yeni araçlar geliştirilecek dedi. iki yüz seksen milyar dolarlık banka mevduatlarında bulunmayan, e, sisteme girmiş olmayan e, iki yüz seksen milyar dolar değerinde altının da bu sisteme kazandırılması için yeni e, araçlar geliştirilecek dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Yine kitlerden, e, kamu iktisadi teşekküllerinden bütçeye aktarılan gelir payları endeksli kamu borç senetleri çıkarılarak yatırımcıların Türk lirası bazlı varlıklara yönelimi teşvik edilecektir dedi. Vatandaşlar daha fazla e, para kazanabilmek amacıyla artık dolara, euroya değil Türk lirasına yönelecek bu yeni e, yatırım araçları üzerinden arkadaşlar. Bu tip e, konulara değinmiş oldu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu arada emeklilere zam meselesi konuşuluyor yoğun olarak ama bundan da önce şöyle bir bugün dolar, euro, altın ne durumda? E, şu an itibarıyla ne kadar? Ona da şöyle bir hızlıca göz atalım, onu da aktarayım arkadaşlar sizlere. Şu an itibarıyla on yedi lira kırk yedi kuruş dolar, on dokuz lira yetmiş bir kuruş euro ki gün içinde yirmi lirayı geçmişti. Altın tam bin lira arkadaşlar, hatta bin lira elli kuruş, bin bir lira bile diyebiliriz. BIST yüz endeksinde yüzde bir virgül otuz beşlik bir gerileme var. Gün içinde hızlı bir düşüş de yaşanmıştı ama kapanışa doğru biraz toparlanmayla yüzde bir virgül otuz beşlik bir değer kaybıyla iki bin elli altı nokta otuz altı puandan da Borsa İstanbul kapanmış oldu. Piyasalarda da durum böyle arkadaşlar. Emeklilere yönelik, bu arada yorumlarınız var mı diye hemen ben yine daldım lafa. Ee, yorumları da bekliyoruz arkadaşlar. Emeklilere yönelik yeni bir düzenleme söz konusu. Ee, acaba seyyanen zam mı yapılacak yoksa bir oran anlamında mı bir zam bekleniyor? Bu konu tartışılmaya devam ediliyor. Özellikle çok düşük ücret alan, en düşük ücret emekli aylığı alanlara yönelik bir seyyanen zamla e, bir dengeleme e, planı söz konusu. Bundan bahsediliyor. E, ve e, sonrasında da enflasyon oranının üstünde olacağı zaten kesin, kanunen, yasal olarak, ama ne kadar üzerinde olacak? İşte asgari ücretteki gibi yüzde ellileri bulacak mı, bulmayacak mı? Bu konular üzerindeki e, görüşmeler de devam ediyor. Önümüzdeki günlerde netleşecek. Şöyle bir yüzde otuz en düşük olduğunu düşünürsek, en düşük emekli aylığının da bin beş yüz olduğunu düşünürsek iki bin liradan aşağı artık emekli maaşı kalmayacak gibi gözüküyor. Ortalama emekli maaşının iki bin beş yüz lira olduğunu düşünürsek de yüzde otuzluk bir artışla birlikte yaklaşık üç bin üç yüz lira, üç bin dört yüz lira ortalama bir emekli maaşının geleceğini düşünebiliriz arkadaşlar. Like'larınız ve yorumlarınız önemli. Bekliyoruz. Bu arada tabii paylaşım yapamadım. Ee, sonrasında videoyu beğenmeyi, e, altına yine videomuzun altına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şu anda da canlı yayında da yorum alabiliriz. Ee, ve gelelim arkadaşlar Uğur Şahin'in açıklamasına. Omikron'la ilgili olarak üçüncü doz hatırlatma doz aşısının yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş ile yüzde yetmiş beşler oranında koruyacağını söylüyor. Ee, Omikron varyantına karşı hatırlatma dozunun ve e, bu anlamda da bulaştırıcılığının da önüne geçilebileceğini aktarıyor. Üçüncü dozu olmakta fayda var diyor. Türkiye'de de iki doz olanların oranı yüzde seksenlerde arkadaşlar. Bugün de yüz altmış yüz yetmiş civarında yine vefat var. on sekiz bin civarında yeni vaka sayısı var. Oranlarda çok büyük bir düşüş söz konusu sayılarda, rakamlarda e, pek değil maalesef. En azından bir süredir iki yüzün altında tutabiliyoruz hayatını kaybedenlerin sayısını. Umarız en kısa sürede en azından bir yüzlerin altına da çekebiliriz. Ve buna da değindikten sonra gelelim başlığımıza arkadaşlar. Başlığımız neydi? Başlığımız Amerikalı, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde iç savaş E, işte bununla ilgili olarak Amerika'daki emekli generallerden bir uyarı var. iki bin yirmi dört yılında iç savaş çıkabilir diyorlar Amerikalı generaller. Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen yılki başkanlık seçimlerinin ardından da e, yaşanmıştı biliyorsunuz kanlı kongre baskınının yankıları ve bu uzun zaman e, konuşulmuştu, tartışılmıştı. Adeta bir darbe girişimi, sivil darbe girişimi gibiydi. Trump'ın da biraz çağrısının etkisi olmuştu bu kongre baskınında ve uzunca bir zaman geçmesine rağmen hala bu tartışmalar Amerika Birleşik Devletleri'nde devam ediyor. Bir kutuplaşma çok yoğun bir şekilde özellikle seçim zamanı Amerika'da yaşanmıştı ve bu sürüyor diyor Amerikalı emekli bir grup eski e, general. iki bin yirmi dört yılında yapılacak seçimlerde aynı tür bir olay yaşanabileceği konusunda bir uyarı yapıyorlar ve bu kez bir iç savaş ihtimalinden de bahsediyorlar arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi dört yılında bir iç savaş söz konusu olabilir diyor bir grup emekli e, general. Kanlı baskın üzerinden geçen zamana rağmen ülke gündeminde üst sıralarda bu konu e, konuşulmaya, yer almaya devam ediyor. Bakalım iki bin yirmi dörtte Amerika Birleşik Devletleri'nde neler olacak? Biraz da tabii bu kamplaşmanın, kutuplaşmanın üzerine son otuz dokuz yılın en yüksek enflasyon oranının çıkması, buna bağlı olarak belki işsizlik oranlarının artacak olması e, gibi faktörlerle ekonominin daha da kötüye gitmesiyle birlikte bu gerilim, bu kutuplaşma iki bin yirmi dört seçimlerine de daha da yoğun hissedilebilir gibi geliyor bana. Tabii asıl meselemiz arkadaşlar, e, buna da değinelim son olarak kapatmadan önce. Dün akşam e, Türkiye'nin çok yoğun olarak konuştuğu Muharrem Sarıkaya'nın, Habertürk yazarının, programcısının, ekran yüzünün, e, İhlas Haber Ajansı muhabiri arkadaşımız Ahmet Demir'e yönelik o çirkin saldırısının görüntülerinin ortaya çıkması, Twitter'da, e, Instagram'da, tüm sosyal medya platformlarında çok yoğun olarak konuşuldu, tartışıldı. Türkiye'deki tüm basın mensupları belki uzun bir aradan sonra ilk kez e, hemfikir oldular, bir araya geldiler, lanetlediler bu saldırıyı, bu çirkin hareketi tokatlamıştı Muharrem Sarıkaya arkadaşımızı, bir basın emekçisini. Canlı yayın esnasında o anda Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin ekranda iken kendisinin gözükmediğini bilen Muharrem Sarıkaya, kameralar ona göre ayarlanmış ve o esnada çok sinirlenmiş, bir takım teknik problemler yaşadığını anlatmaya çalışıyor ve bunu, bu sorunu çözmek için yanına gelen, canlı yayın esnasında kamerada, kameraya gözükmemek için de çömelerek yanına yaklaşan ve sorunu çözmek için uğraşan basın emekçisi arkadaşımızı da tokatlıyor canlı yayın esnasında Fatma Şahin'in önünde. Gerçekten bizi insanlığımızdan utandıran e, bir hareketti bu.
Asrın Er Coşkun, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar Alper Bey demiş. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Ve tabii ki arkadaşlar çok büyük bir tepki oldu. On binlerce tweet atıldı. Bu konu e, solcusundan sağcısına, liberalinden her türlü görüşteki basın mensubu dahil olmak üzere sadece basın mensupları değil, Türkiye'den tüm vatandaşların tepkisini çekti. E, yoğun eleştiriler geldi. Habertürk kurumuna çağrılar yapıldı. Kovulsun artık, onunla bir bağınız kalmasın şeklinde, hak ettiğini bulsun, cezasını çeksin şeklinde Muharrem Sarıkaya için. Ve sonunda bugün öğle saatlerinde saat bir gibi, tam da belki de akşam saatlerinde e, basın mensuplarının Taksim'deki Habertürk binasının önünde e, gerçekleştirecekleri bir protesto gösterisinin öncesinde, saatler öncesinde, öğle saatlerinde Habertürk'ten istifa ettiği duyuruldu Muharrem Sarıkaya'nın. Bu e, hareketinin, bu şiddet eyleminin ilk olmadığı da ortaya çıktı. Muharrem Sarıkaya'nın daha önce de başka basın emekçilerine, rejideki teknik personele, muhabirlere, editörlere, herkese bu şekilde e, aşağılayıcı tavırlar içinde olduğuna dair bilgiler, açıklamalar da ortaya çıktı arkadaşlar. Ve Muharrem Sarıkaya da e, netice itibariyle milletin tokatını yemiş oldu, işini gücünü kaybetti. Görevinden gerçi istifa etti diyorlar. Bakalım yazmaya, yazabilmeye Habertürk'te devam edebilecek mi? Ciner grubu e, o anlamda ona kapısını hala açık tutacak mı? Şu an tartışılan meselelerden bir tanesi de bu gibi gözüküyor. Yorumlarınızı e, sizlerin de bekliyorum arkadaşlar. Muharrem Sarıkaya'nın bu insanlık dışı hareketiyle ilgili olarak Habertürk'ten istifa mı etti, kovuldu mu? E, istifa etti şeklinde bir açıklama söz konusu ama büyük bir ihtimalle de çıkarıldı. Çünkü kendisi bir takım girişimlerde bulunmaya çalışmış, arkadaşımızı aramış, daha sonrasında gel bir e, yemek yiyelim, sana bir yemek ısmarlayayım demiş. Orada bile hala bir garip bir tavır söz konusu. E, Fatma Şahin yoğun olarak eleştirildi. Gaziantep e, Büyükşehir Belediye Başkanı canlı yayında cevaplar verirken sorularına Muharrem Sarıkaya'nın açıklamalar yaparken gözü önünde böyle bir tokatlı saldırı girişimi olduğu esnada e, pek de bunu umursamayarak açıklamalarına, e, anlatımlarına devam etmesi yoğun bir şekilde eleştirildi. Tepki gösterilmesi, göstermesi gerekiyordu denildi Fatma Şahin'in arkadaşlar. E, ve bu anlamda medya dünyasında, medya, Türk medya tarihinde belki de ilk kez böyle bir olayla karşı karşıya kalmış olduk. Hem saldırı anlamında hem de sonrasında herkesin tek yumruk haline gelmesi ve bu olaya tepki göstermesi anlamında bir ilk yaşandı. Evet, e, Son olarak da diksiyon bilgimizi aktaralım. Daha sonra bu videoyu izleyecek olan arkadaşlarımız için de her videoda çünkü böyle bir paylaşımda bulunuyoruz arkadaşlar. Bugün e, sizler için e, aktaracağım bilgi şöyle olabilir arkadaşlar. Madem e, basın dünyasından bahsediyoruz, medyadan bahsediyoruz. İşte Habertürk gazetesinde yazmaya devam edebilecek mi diye az önce söyledim. Gazete kelimesi zaman zaman yanlış telaffuz edilebiliyor. Gazete denilebiliyor. Ee, bunun diksiyona uygun olarak telaffuzu, seslendirilmesi, okunması, söylenişi gazetedir arkadaşlar. Yazıldığı gibi okunur. Bu bilgiyi de bir kez daha hatırlatmış olalım. İyi bir diksiyona sahip bir konuşma e, yapabilmek için e, dikkat kesilenler bundan sonra gazete yerine gazete kelimesini bu şekilde doğru haliyle kullanmaya devam edebilirler. Peki canlı yayınımızı noktalayayım. Daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Ee, yarın akşam yirmi otuzda tekrar karşınızda olmak üzere yorumlarınızla sizleri beklemeye devam edeceğim. Ee, ve tabii ki kanalımızın büyümesi, videomuzun daha çok izlenmesi için like'larınız da önemli. Tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.